Oğlum yapma.
Arkadaşlar, ben Volkan Güngör. Şu anda arkadayız ve önce güvenlik için ateşli bir deney olacak çünkü.
Evet arkadaşlar.
Evet, ateşli, çok
Evet, çok ateşli.
Ya oğlum yapma ya.
Tamam arkadaşlar.
ateşliydi.
Arkadaşlar ya lütfen.
Adam olun kardeş.
Sen artık deneyimize başla.
Şu anda artık deneylere başlıyoruz Serkan.
Yapma Serkan.
Yürü.
Serkan da dışarı
Avona.
Serkan arkadaşlar
Aa.
Arkadaşlar, şu anda Evet arkadaşlar.
arkadaşlar arkadaşlar ağzımızdan ateş çıkaracağız. Evet.
Aa, aa, aa var ya bak bu ağız.
Uhu.
Tipini sokup.
Yeah. Çekil oradan. Arkadaşlar başlıyor. Şunu ağzımıza atacağız. Evet, mısır nişastasını.
Alperen ağzın yanarsa.
Attık sonra.
Alperen sen bence yapma. Yapmayacaksın değil mi?
Yapacağım oğlum ben. Aga orman yanmasın.
Sıra bende.
Sıra bende aga.
Ver.
Ağzı yanmasın.
Aa, hala bunda bitsin bakalım. Süper bir şeymiş.
Aga biraz gel aga. Seyirciler de görsün.
Oha, sayın seyirciler duman çıkıyor şu an. Şu an boğulduk dumanda.
Evet sayın seyirciler ve krok gibi.
Öf. Evet sayın seyirciler.
Evet.
Amına koyacaksınız.
Evet sayın seyirciler dikkat edin.
Bakın şimdi. Bakın çok iyi bakın.
Ölmek.
Oğlum o neydi? Evet arkadaşlar. Evet oğlum. Amına koyayım. Evet, yine bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Amına koyayım.
Çok kötü bir şey var. Sakın denemeyin.